Senden son isteğim, oğlum Saffet'e sahip çık. Onu kurda kuşa yem etme.
Merak etmeyin Aydın Bey. Oğlum, baban böyle bir adamdı.
Dadı ben rüyada mıyım? Sanki yeniden doğmuş gibiyim.
Anneme seni mezarlıkta gördüğümü söyledim. Gururundan gelmezsin diye de hasta numarası yaptım.
Allah'ım bu bir rüya gibi.
Saffet evladım. Bizim neyimiz varsa rahmetli babanın sayesindedir. Sen de benim oğlum sayılırsın. Bundan sonra seni kurda kuşa bırakmam.
Allah'ım şükürler olsun. Şimdi daha iyi anlıyorum. Bu dünyada hiçbir şey sebepsiz değilmiş.